Saatler yirmiyi gösteriyor. Mutlu Ulusoy ben. Şans Topu çekilişi heyecanı canlı yayında şans merkezimizde yaşanacak. Bizlerimizi aldık. Sizler de canlı yayınımıza, şans merkezimize hoş geldiniz. Çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği kuralları ve standartlarına uygun gerçekleştiriyoruz. Çekiliş makinelerimiz Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Şans Topu çekilişi heyecanında sizler için şanslı numaraları belirleyecek olan ilk makinemizde ekranlarınızda da gördüğünüz gibi tüplere yerleştirilmiş otuz dört adet top bulunuyor. Ve özellikle belirtmek isteriz ki canlı yayınımız öncesinde çekiliş heyetimizin huzurunda toplar tartılıyor, makinelerimiz de kontrol ediliyor ve bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Kendileri şans topu çekiliş heyecanında da şans merkezimizde canlı yayında bizimle birlikte, hemen sizlere takdim edelim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Özkan Sancar, hoş geldiniz. Beşiktaş yirmi altıncı Noter İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz. Bilgilendirmeleri aktarmayı sürdüreceğim. Az sonra şans topu çekilişi heyecanlı büyük ikramiyeyi de sizlerle paylaşacağım. Öncesinde çekiliş heyetimiz adına noterimize sormak istiyoruz. Bütün hazırlıklarımız tamamsa çekilişimizi başlatabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Mutlu Hanım.
Teşekkür ediyoruz. Biraz önce de belirttiğimiz gibi bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Az sonra canlı yayında şans merkezimizde şans topu çekilişi heyecanında sizler için şanslı numaraları şeffaf bir şekilde el değmeden iki makinemiz birlikte belirleyecek. otuz dört adet topumuz makinemizde var. beş şanslı numarayı sizler için bu makinemiz. Ardından da on dört adet topumuz makinemizde var. Bir şanslı numarayı da sizler için bu makinemiz belirleyecek. Çekilişin tüm ayrıntıları ve adımları şeffaflıkla ekranlarınıza yansıyacak. Makinelerimizin sizler için belirlediği şanslı numaraların takibini ekranlarınızdan sürdürebileceksiniz. Sıra geldi büyük ikramiyeye. Şans topu çekilişi heyecanında bu akşam büyük ikramiye sekiz yüz yetmiş altı bin yüz yedi T L. Saatler yirmi sıfır iki. Bakalım şans topu çekilişi heyecanında bu akşam kimler hayallerine kavuşacak? Tüm Türkiye'ye bol şans diliyoruz ve çekiliş heyecanı başlıyor. Makinemiz şans topu çekilişi heyecanında el değmeden hava akımıyla toplarını karıştırmaya başladı.
Ve sizler için belirlediği ilk şanslı numara dokuz. Sizler için belirlediği ikinci şanslı numara dört. Sırada üçüncü şanslı numara var. Saatler yirmi sıfır dört. Şans merkezimizde canlı yayındayız ve şans topu çekilişinde heyecan artıyor. Üçüncü şanslı numara on altı. Tüm yayınlarımızda bütün büyük heyecanlarımıza ortak olun istiyoruz. Tüm yayınlarımızı canlı olarak Milli Piyango Online nokta com ve Milli Piyango T V YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. Dördüncü şanslı numaradan önce bu önemli hatırlatmayı da sizlerle paylaşmış olalım. Bütün heyecanlarımızda yanımızda olun istiyoruz. Ve dördüncü şanslı numara yirmi iki. Sırada beşinci şanslı numara var. Beşinci şanslı numara bu makinemizin sizler için belirleyeceği son şanslı numara olacak. Milli Piyango şans oyunları uygulamamızı da sizlere hatırlatalım. Dilediğiniz gibi oyunları oynayıp sonuçları da canlı canlı Milli Piyango şans oyunları uygulamamızdan takip edebilirsiniz. Beşinci şanslı numara otuz iki. Evet, şimdi heyecan diğer makinemizle devam edecek. Diğer makinemizde de ekranlarınızda göreceksiniz. Tüplere yerleştirilmiş on dört adet top bulunuyor. Canlı yayında şans merkezimizde bir şanslı numarayı da sizler için bu makinemiz belirleyecek. Bir kez daha bol şans. Makinemizin şans topu çekilişi heyecanında sizler için belirlediği son şanslı numara on üç. Evet, canlı yayında şans merkezimizde şans topu çekilişi heyecanında sizler için şanslı numaralar iki makinemiz tarafından belirlendi. Hemen bir kez daha sizlerle paylaşalım. dört, dokuz, on altı, yirmi iki, otuz iki, on üç. İki makinemizin belirlediği şanslı numaralar bu akşam bu şekilde oldu. Sizler de şu anda ekranlarınızda görüyorsunuz. Büyük ikramiye sekiz yüz yetmiş altı bin yüz yedi T L. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda. Kendileri tarafından evraklar ve tutanaklar imzalanıyor. Çekilişin kapanışını gerçekleştiriyorlar. Her çarşamba ve pazar saat yirmide olduğu gibi bu akşam da canlı yayında şans merkezimizde şans topu çekilişi heyecanını sizlerle birlikte yaşadık. Sizlere veda etmiyoruz. Çünkü saatler yirmi bir otuzu gösterdiğinde Süper Loto çekilişi heyecanıyla biz yine şans merkezimizde canlı yayında sizlerle olacağız. Sizleri o büyük heyecana da bekliyoruz. Sizleri şans merkezimizde canlı yayınlarımızda ağırlamaktan da mutluluk duyarız. Sisal sans nokta com'a girip seyirci olun bölümündeki formu doldurabilirsiniz. Sadece on sekiz yaşınızdan büyük olmanızı, büyük olmanızı rica ediyoruz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalınız.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.